Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben bomba gibiyim. Yani toparladım artık. Biraz rahatsızdım. Onu da atlatıyorum. Yani şu an sesim çok iyi gelmiyor olabilir. Kusura bakmayın. Biraz boğaz ağrım var. Onun dışında toparladım. Bitti. Geri döndüm. Çünkü şimdi toparlamazsam sonuçları hiç hoş olmayacak. Onu fark ettim. Öyle olunca ders çalışmaya geri döndüm. Şimdi size atmadığım zamanlarda da tabii ki ders çalıştım ama çok fazla çalışmadım. Burada bugün dizileri, yani dün dizileri izledim. Logaritmayı falan da izledim. Hani ondan öncesini çözmedim ama izlemedim ama logaritmayla dizileri okuldaki sınavlar yaklaştığı için bir tekrar etmek istedim. Zaten odamdan da dinleyecektim. Öyle olunca buradan dinledim. Şimdi başka ne yaptığıma gelecek olursak, odaklarsa eğer. Yüzde kar zarar problemleri. 2 test çözdüm. Böyle 2 tane yapamadığım vardı. Onlar da güzel sorularmış. Sonra işte bu adamın PDF'i, şeyin, o dizilerin video PDF'i. Hiç açmayacağım çünkü çok dağınık çalıştım. Sonra bunları bize okulda hocamız vermişti. Bunları çözdüm. 2 test. Sonra ben bugün zaten deneme ağırlıklı gittim. Hani AYT'de çalıştım ama daha çok TYT denemesi çözmüşüm. Matematik çözdüm 30-25. Şurada bir tane soru var. Yani mesela yanlışlarım da o kadar saçma ki mesela şurada birleşim P var. Hani burada ne çıkacağı önemli değil artık. Zaten bir cevap. Sonra mesela bu benim salaklığım direkt. Bir tane soru var. Hani mesela şurada diyeceğim ki şuraya 4K dedim, buraya 2K dedim. 4K'dan 2K çıkarttım. 1 dedim. Soru 1 deyince 720 çıkıyor. Yani hani salaklığımaydı sorular. Evet, sorular kolay bu arada şeyin. Ama benim ilk denemem olduğu için şey yapmadım. Geometrisi zordu. Yani katı cisimleri falan da daha çok bilmediğim için yapamadım. Öyle olunca bir saatte 30-25 net geldi. Toprak Yayınları bu arada. Evet, bunu da geçelim. Sonra altın karma var. İşte geçen yıl mezunlardan kalan, belki söylemişimdir. Bir tane fen denemesi çözdüm. 16 net geldi. Güzel geldi. Fiziğim kötü. Yo, fiziğim de aslında bu sefer kötü gelmedi. Bir tane sürtünme sorusu vardı. Onu yapamadım. Bu soruları çok yapamıyorum, tamam mı? Elim ayağım titreye titreye çözüyorum. Aslında doğru çözmüşüm. Hani <laughs> çözdükten sonra bile emin olamadım. Soru işareti koydum. Hani tikliyorum, kontrol ediyorum. Dedim ben kesin doğru yaptım mı bunu? Bir tane derişim sorusu vardı. Onu yapamadım kimyada. İki tane de biyoloji yapamadım.
Bu ve bu. Yani açıklayabilirseniz sevinirim. Bu şekilde 16-25 geldi. 16 net geldi. Güzel. Sonra kimya denemem bitti benim Aydın. Bitirmiş oldum bugün. 3 tane kalmıştı zaten. Üçünü de çözüverdim. Bir tane yanlışım var. 3 denemede toplam. Bir de bu var. Yani burada şunu bu koloid de olamaz mı mesela? Çünkü koloidleri de benim santrifüjlemem konuşamadım. Yapmam gerekiyor ya. O yüzden ona da diyemez miyim diye aklıma takıldı yaparken. Sonra bu neydi? Deneme deposunun Türkçe denemesi. 35 şey. Bunu hızlı çözmeye çalıştım. Paragrafında 2 yanlışım var. Dil bilgisinde 2 tane yanlışım var. Bir tane boşta dil bilgisi zaten. Evet. İşte o şekilde. Pardon. Bir tanesi dil bilgisinden yanlış. Bir tanesi dil bilgisinden boş. Diğer üçü paragraftanmış. Diğerlerini de tiklemedim. Sadece yanlışlarımı şey yaptım. İşaretledim. Şuradaki yanlış. Bu şekilde. Bunu da bitirmiş oldum. Yani çözmüş oldum. Bu 9. sınıf biyoloji kitabı. Benim hücrem eksik. Yani hücre sorularım genelde yanlış geliyor. Onu tekrar etmek için kitaba aldım. Ve çok okuyamadım açıkçası. Buraları okudum. Buraya kadar geldim. Yani hatta şurada ribozomu da bıraktım hani. Sonra kimya dersim vardı dün. Organik kimyaya girişi bitirmiş olduk artık. Buraları yaptık mı? Yaptık. İşte buraları göstermiştim zaten. Buradan başladık. Bu şekilde buraları yaptık. Benim de soru çözmemi istedi hoca zaten. Artık Mira'yı çözerim bugün yarın. Ya bugün çözemem gerçi de. Bunu falan çözerim. Sonra iki test geometri çözdüm ama geometri pratiğim çok olmadığı için yavaş çözüyorum biraz. Yani iki testi çözmem yaklaşık yarım saatim falan aldı. Bir tanesi çokgenler testi bu. Ya bunlar doğru, hani tiklemedim ama kontrol ettim. Bu da şu soru çok güzel. Çok güzeldi. Yani şöyle, ben iz düşümün, dik iz düşümün ne olduğunu bilmiyordum. O yüzden yapamamıştım. Onun dışında sorular da gayet güzeldi. Bu şekilde. Sonra 24 soru. Hayır, 30 soru cümle ögeleri. En sonunda bir 20 soru falan bağıl hareket. Bağıl hareket çalıştım. Bağıl hareketi de şöyle çalıştım. Geçen yıldan ben bağıl hareketi çok çalışmıştım. Hatırlıyorumdur diye düşündüm. Çözdüm. Hatırlıyorum şimdi bir iki tane boşum var sadece. Oha, çözmemiş miyim ben bunu? Ben bunu çözdüm diye hatırlıyorum. <gasps> Ben bunu şimdi videoyu kapatınca bunu çözeyim. Evet, bu şekilde iki test çözmüşüm. Ve günün sonunda 8 saat 2 dakika çalışmış oldum. Akşam görüşmek üzere.